Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyorum. Yani hatta tekrardan sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyorum. Arkadaşlar Kafa Topu ikide yüz kırk altı tane, hatta durun size göstereyim, elmasım var arkadaşlar. yüz elliye çıkmasına çok az kaldı. yüz elli olduğu zaman arkadaşlar buradan efsane bir paket açabiliyorum ama açmayacağım. Ee, hatta dün bir sürü karakter çıktı arkadaşlar bana. Yani bu hesabın satsam net bin T L ya. Net bin T L ya. Baksanıza. Hesabın, hesaba bir baksanıza. Emek ya. Hesap emek emek. Bu hesapta emek var. Tamam o zaman biz şimdi buradan ne yapalım? Direkt ee, bir karakter seçelim. Bakıyorum bakıyorum. Yok ya. Nerede? Benim güzel karakterim. Buradaymış. Hemen Fantastica'yı seçtik arkadaşlar. Maçın oyuncusuna giriyoruz. İnşallah bayağı elmas kasarız. Umuyorum. Umarım bayağı elmas kasarız ya. Şimdi şuraya koyacak arkadaşlar. O yüzden ben buraya bastım. Aa! Fakeledi oyun bizi. İnanılmaz. Cidden inanılmaz. Tamam, güzel. Bu arada arkadaşlar sekizinci sıraya kadar geldik. Umarım on yapabiliriz. Çünkü ondan mega paket veriyor. Umarım mega paketi tutturabiliriz. Ne yapalım, pes edeceğiz. <laughs> Tamam, maça girelim. Hemen maça girelim. Arkadaşlar. <clears throat> Çok güçlü adam gelecek. Tahmin edebiliyorum artık. Sürekli ben alametle ve sattığım için alamet karakteriyle. Yani tahmin edebiliyorum arkadaşlar alamet gelebileceğini. Benim ne alıp veremediğim varsa bu karakterle. Sürekli bu karakter geliyor bana.
Umarım yeneriz. Yani ne diyeyim. Beşinci yazsam var ya bu adam daha beni yenemez ha. Net yenemez. Şöyle bir ve şöyle bir ve gol attı adam. Dur dur ya. Üç elmas da boşa gitti. Adam çevirecek ki. Ya yok ya abi. Ya çünkü benim bu karakterlerle alıp veremediğim çok şey var. Mesela sürekli bana geliyor bu karakterlerde. Mesela adam diyelim arkadaşlar otuz level. E mesela ben diyelim otuz level'ım. Oyun bana şey veriyor. E, Mystic Panda veriyor. Oluyor böyle şeyler ya. Bunları kafaya takmaya gerek yok yani. Daha nereye geliyorsun ki sen? Daha sen nereye geliyorsun ki? Zaten yeniyorsun. Noob oyuncu. Daha zaten benden beş gol yedi. Abi hiçbir şutum gol olmuyor ya. Ya son saniyede bir taneye bari. <laughs> Neyse sorun yok ya. Çok da önemli değil. yüz taraftar eksi yedim. Adamın beş yüz bin tane taraftarı var. Var ya. Yani tamam bu kadar diyelim. Ee, peki bana niye sürekli iyi level adamlar geliyor? Nereye geliyor? Nereye? Çanakkale geçilmez. Neyse ya. Şimdi bu gol. Bu gol. Bakın izleyin golümü. Şöyle bir ve gol. Tamam. Şöyle bu da gol olsun. Aynen. Bu da gol olsun. Şöyle bir. Şöyle bir. Gel gel. Tamam. üç üç yap. Fark etmez ki benim için. Ben seni yeneceğim. Sen noobsun. İstersen beş üç yap. İstersen ona üç yap. İstersen otuza üç yap. Ben yine seni yeneceğim kardeşim. Yeneceğim işte.
Tamam, bu gol. Bu da gol. Yok, gol olmadı. Noob'un teki ya. Beni nasıl yenecek bu adam? Güzel. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle bir. Ben süt içeceğim. Şu sekiz saniye sonra. Neyse. Anne verebilirsin. Ben bir sütümü içeyim arkadaşlar. Eline sağlık. Neyse, yüz altmış taraftar verdi. Devam edelim arkadaşlar. Bu arada bu son elimiz. Bu son, bu elden sonra videoyu bitirecek. Bu videoyu bitireceğim. Tam neyse, oyundan attım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, artık like ve abone istemeyeceğim. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.